İstanbul Havalimanı'nda korkutan görüntüler, bagajlar ve konteynerler savruldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün İstanbul dahil kırk bir kent için şiddetli yağış uyarısından sonra İstanbul Havalimanı'nda yağmur etkisini göstermeye başladı. Akşam saatlerinde etkili olan şiddetli fırtına ve yağmur İstanbul Havalimanı'nın apronunu adeta karıştırdı. Fırtına ve yoğun yağış sebebiyle İstanbul Havalimanı apronunda konteynerler ve bagajlar etrafa saçıldı. Uçaklar ise havada tur atmaya başladı. İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Grup Sekreteri Ali Kıdık'ın sosyal medyada paylaştığı görüntülerde etkili olan yoğun yağış ve fırtınanın apronda zor anlar yaşattığı görüldü. İYİ Partili Kıdık paylaşımına İstanbul Havalimanı'nda korkunç fırtına, bagaj arabaları, konteynerler havada uçuşuyor ifadelerini not düştü.
Çık lan çık! Çık lan çık!